Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz kuzenim Ali ile.
Bunu silme bu.
Ve maça başlıyoruz Ali. Hazır mısın? Başla.
Screaming, beating for more, dreaming
Arkadaşlar.
TCK Ali.
Diyecek Ali.
TCK Mustafa mı koyacağım?
Diyecek Mustafa koyacağım böyle. Aman ne olur. Şu benim editin aynısını sağ yapalım.
Benim eskiden ismim TCK Kral'dı.
Unutun Ekrem de koydu.
Ondan sonra ben adımı Sigma koydum.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ben daha giremedim. İşgalci var bizim takımda.
Gördüm. Şöyle.
Abi işgal istiyorum ya.
Asıl buz diğer oğlum 12. O daha pahalı.
Ama işgal daha çok yakışıklı gösteriyor. En iyisi 1000 UC'lik kafalı.
Asıl bak 720 FPS olacağım.
Ben 1000 UC'lik kafa alacağım. Ben 1000 UC verecek ya.
720 FPS olacağım. İşgalci nasıl gözüküyor bile.
Ben 1000 UC verecek ya. Ben 1000 UC'lik kafa alacağım. O daha iyi değil mi?
I need attachments.
Sen de giy ya. Ben de daha şuradan alacağım.
Ben annem alırsa aslında para yok.
Watch out! Marked a location.
Biraz daha ver.
Onun avradım la anlamı şimdi la gibi yapacağım. Gel lan buraya.
Bak.
Yat aşağı. Oy! O silahlı adamlara bir ve iki attım talayla. Lan öldüm.
I got supplies.
Ali buraya gel. Kilimi çaldı adam.
Köpek balığı setini karla vuracağım.
Help!
Ya vallahi cidden.
Ya adam kilimi çaldı.
Kendimi kıracağım şimdi ya.
Awesome.
Adam canı biriydi. Adam arkamdan bir arkaladı. Onu baydım, kilimi de çektim ama diğer kil çekemedin çaldı.
Tabii ses kaydım açık bu arada.
Biliyor.
I'm out. Need ammo.
Ses kaç? Ya böyle daha iyi.
Böyle ya benim sesimi duysunlar da büyükler.
Ses ne yerler.
Nerede oğlum, ben kocaman adamım. Seninle ikimiz 18 yaşında girdik herhalde. Şaka şaka. Arkadaşlar biz 11 yaşındayız. Ama çok pis YouTuber.
Ben ne vurdum ama hadi bir. Değil.
En iyi son 2K. Artık en iyi son 2 kaldı be.
DBS aldım abi. DBS'ciyim ben.
Evet, DBS. Barba bir tane de silah getireyim.
Awesome.
Oğlum ben
Kay bagi.
Thanks.
nasıl oldum?
Awesome.
Nasıl lan?
Awesome. Thanks.
Ben bir kilo. Yanımda adam var.
Ne bileyim lan? Ya ölsene.
Marked a location.
Adam atlayıp duruyorum, ben gittim.
Usta ne dedi?
Dürbün.
Gel bakalım. Bak konuşursan ananı
Laciverte boyadım.
boyarım vallahi.
İki tane adam var yanında, buraya gel.
Şimdi ananı laciverte boyadım.
Buraya gelsene oğlum, iki tane adam var.
İt oğlu.
Head toward this point.
Ben çok adamı yere gideceğim.
Benim yanımda zır iki üç tane adam var.
Yok lan 4 numara söyleyeceğim. Ben olmamış.
İyi var.
Awesome. Thanks.
Fatih ondan sonra altına ben tuvalete gitmeye korkuyorum değil mi?
Ayağımdasın.
Azıcık korku şeyler izliyor bir de bize.
Üç kalbi beni vurdu.
Ne olurdu?
<sighs>
Don't give up.
Sana fişeğin yanındaymışım lan.
Please recall me. Still recall you.
Beni mi diyorsun?
Bagi. Bagi bir insan.
Watch out! Marked a vehicle. Teşekkürler.
Şimdi osurursam ses kaydı. Ses kaydıya gelirse de şey olur.
I'm recalling a teammate.
My mouth's shut, I promise.
Thanks.
Gel lan yanıma. Adam var.
Evet.
Nerede adam?
Ben vuracağım MUSTAFA.
Tamam vur. Da.
Ne dürbünle ikisi vurulmuyor ki. İki ikisine vursam daha iyi vurur.
Gördüm. Balleyin arkasında.
Marked a location.
Gel lan bagiye.
Sen kaç kişisin?
Kula baskın yapıyor.
Bas.
Şuradaydı adam, özellikini alalım.
Marked a location. I got supplies.
Oğlum benim eski lootum bu. Ben daha önceki de lootum böyleydi valla.
Tamam hadi.
Aceleci oldu biri.
Bizim 4 numara olmuş. Böyle
Bizim 4 numara gitti. Biri sıkı rush yapıyor.
oraya git, oraya git.
Ateş serbest.
Şurada ben altı olmak istiyorum ya. Hiç olmuyorum galiba.
Adam nerede?
Ama şu kurda daha çok adam var. Onları öldürürüz. Tek adamdan. İşgalci neredeydi? Biz onu vuralım. Ben vururum.
Çıkardı ama öyle oynamıyor.
Tamam.
Yanında bir tane daha var.
Of. Onu da bir şey olmaz. Ben işgalcinin yanına doğru.
Öldüm. Motosiklete. Motosiklet daha hızlı. Adam mı gördüm?
Watch out! Watch out!
Ben desen yapayım. İki tane desenim var. Mavi mi diyecek, turuncu mu? Bak bu mu daha güzel, bu mu?
Beni gözükmüyor ki.
Zaman turuncu. Bana göre turuncu güzel ya. Adamı sık. Gördüm adamı şurada.
Ya işgalcinin yanına götürüyoruz.
Sal bak. Şurada. Ben gördüm. Orada ağacın orada bak var.
Watch out!
Bir tane daha var.
Vur git.
Yok, 3 tane var.
O da benim. Şurada bir daha var.
O da benim.
Tamam.
Awesome.
Kaç killsin?
Awesome.
3.
Ben de 3.
Ya bir sus.
<laughs> 3x.
Lan bir sus diyor. Usta abi bak hele. Bak kaç kitim var hadi gel.
Oluyor adam sıkıyor.
Bak usta abi.
Abi sen de ne kadar kit alıyorsun öyle?
Ulan ben otomatik şekilde bir sürü kit alıyor. Ya adam gördüm onu sen al.
Ben gördüm şurada.
Ben artık man.
Sal beni, gördüm onu. Şurada.
Ben de gördüm onu.
Kurşunla yedim onu.
Neyse ben de adamlarım.
Ama kafa kaç vurdu adam.
Awesome. Thanks.
Bunlarda bir sürü şey var Allah ya.
<clears throat> Adamın teki iki tane boncuklu tabanca almış. Sıkıyor.
Maalesef gerek yok. Ben 10 tane git. Avuk mu?
Okey.
Ya bir sus no mama. Sen geldiğime pişman ettin ya, dur bir. 5 tanesini at şunun lan kız.
Daha doğrusu getirdiğini.
Ben şunun 5 tanesini atsana.
Toki'nin orada dolu.
Ben de kırarım.
Toki dolu. Önümüzde motosiklet.
4 tanesini at.
Şurada.
Hı?
Fatih sesini kıs.
Adam geliyor.
Kıs sesini kıs. Gördüm buggy.
Watch out.
Çok küçüksün. Fatih serbest.
Dur lan ben bir adamı gördüm.
Ben gördüm buggy yine gidiyor işte.
Watch out.
Toki'nin orada adam var, o benim.
Dur.
Sonra benim, sonra senin.
Gel. Face to face.
Şu adamlar bazı.
Üf, M4 geldi lan.
Onun avradını.
Şey at.
Beni öldüren bu adam.
Bizi öldüren adamı vurdum. Şimdi sürümü çekeceğim. Yürü Ali bas. Bu benim kilimi çaldıydı bu köpek, gel.
Ben işgalcinin yanına götür.
Aşkalcı yok ki, git işte. Ama adam bak şurada bak. Şu beni vuran adamı vurdum işte orada loot'u. Kalk, şok cihazı var bas.
Deve lan deve deve.
Marked a location.
Sen de benimle gidelim dur. Tokyo'ya. Ben şurada bir şey yapacağım.
Malzeme araması.
Help!
Burada adam var. Bot. Toki'de kill al, ben seni çağırmayayım.
Bakalım fişek çıkacak mı burada?
Please recall me.
Araba var lan burada.
Got it.
Sen vur hepsini. Adam var bak şurada sislemişler. Şurada.
Oğlum bir sürü var.
Watch out. Marked an open door.
Beni kız kulesinde vuran adam.
O kız kalesi.
Köpek balığı seti beni vurdu tabi. Az tabi ben kurtarmaya git.
Zaten çağırayım oradayım.
Tamam kurtarmaya git. <gasps> Kapattım.
Adam var.
Püh. Kapattım yanlışlığına Mustafa'cığım. Aman ne olacak değil mi?
I'm recalling a teammate.
Tek bir gidiyor hanım ondan ne yapar ya.
Adam geldi işte.
Bilmiyor değil kadar.
Thanks.
Avradını pompalı kaç. İşgalci beni yine vurdu.
Dur lan.
Ya işgalci yine beni vurdu ya.
Beni öldürdü mü?
Çağrı kulesine yürü. Çağrı kulesine bas.
Gidiyorum şuradan adam uzak bir yere gideyim.
Uzak bir yere gitme. Pompalıyla beni aldı. Onu git vur. Hadi. O değil diğeri.
Vurdum bir tanesini de. Köpek balığı seti beni vuran bir de. Vurdum ben köpek balığı setini de.
O.
Saklan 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 saklan.
İşte beni vuran. O benim şey kalesinde vuran adam işte o kilimi çaldı.
Öldü. Beni aldı. Ya vallahi.
Neyse onu ben vurdum Ali sen bak.
Ya vallahi yeter. Sinir krizi geçireceğim yemin ediyorum ya.
Çık. Kaç artı kaç.
18 artı.
3 eksi. Kapat.
Allah Allah.